Merhabalar herkese. Erzurum'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Erzurum'un güzel ilçelerinden Tortum ve heyecanla beklediğimiz Tortum Şelalesi'ne ulaştık. Akışıyla, güzelliğiyle insanı büyüleyen bir efendim doğa harikası. Akış genişliği 22 metre, 20'den 25 metreye varan, yukarıdan uçuşu yaklaşık 48-50 metre yukarıdan aşağı uçuşuyla gerçekten bir doğa harikası. Böyle güzel bir şelaleyi ilk defa Kayseri Yayla'da, Yahyalı'da Topuzbaşı Şelalesi'nde görünce heyecanlanmıştık. Ve burası Topuzbaşı'ndan daha fazla insana heyecan veren bir güzelliğe sahip. Bu şelale dünya ölçeğinde 3. 4. sırada yer alan bir şelale. Kenarı 700 rakımlarından başlayıp kenarları ortalama 2300, 2400, 2500 metrelere varan yüce dağlarla kaplı. Harika bir yer, gezmeye değer bir yer. Bu çekimlerimizi biz buraları gelip buraları göremeyen insanlar için sunuyoruz. Yoksa başka bir amacımız yok. İnşallah buralara izleyen arkadaşlarımız, insanlarımız da gelir, buraları görürler, buraları ziyaret ederler ve buradan herkese, bütün herkese Topuzbaşı Şelalesi'nden selamlar gönderiyorum. Bir Gökbörü programında daha buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet.
Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.
Ekibimiz.